beni Kırdılar kolumu kanadımı Joplarla Kana buladılar beni Yataklara düşmüşüm Açı açına Ölüyorum anneciğim Ne olursun gel yanıma Son bir kerecik göre. Gençliğimizi bilmedik. Karanlık ve sisten gecelerde yüzünü, özgürlük için yürümek hayatın uğruna alacak kadar yürekli olmayı nasip eyledi yaradan. Hiç dert olması bu bana. Son bir kerecik göreyim o güzel yüzünü. Ölürsem de anneciğim Hayatın akmadı, cesaretin ses çıkarmadı İnsanlığın olmadığı Son bir iki metrelik içekeyim. karanlık hücrelerde özgürlük, özgür bir yaşam uğruna mum olmayı, mazlum olmayı nasip eyledi aradan. Hiç dert olması bu bana Son bir kerecik çekeyim O kokunu içime Ölürsem de anneciğim Hiç dert olmaz bu Tek bizden çalınan, zorla alınan, ezilmiş tüm halkların isteği olan insanca bir yaşam. Anne vurdular beni, zindana attılar beni, kırdılar kolumu kanadımı, jopularla kana beni. Yataklara düşmüşüm Açı açına Ölüyorum anneciğim Ne olursun gel yanıma Son bir kerecik göreyim O güzel yüzünü Ölürsem de anneciğim Hiç dert olmaz bu bana Son bir kerecik göreyim O güzel yüzünü Ölürsem de anneciğim Hiç dert olmaz bu bana İnsanların göz göre ölüme sevk edilmesine seyirci kalması düşünülemez. O nedenle 20 cezaevinde bir müdahale kaçınılmaz hale gelmesi. zarar gelmesini istemiyorum. Müdahalenin amacı insanların hayatını kurtarmak. O nedenle bu insan hayatı kurtarma operasyonu.